Ya. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba, bugün sizlerle birlikte bunu izleyeceğiz.
Bugün Sakar'la kendime balık tutuyorum. Akşama balık partisi yapacağız. O yüzden balık tutmaya geldim. İnşallah bir tane daha tutarım. Toplam yedi tane balığımız oldu.
İnşallah eminim.
Bu arada sizler de bu seriyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın kanalımıza. Hadi bakayım. Hadi bir tane daha balık gelsin.
Merhaba Bay Doktor abi.
Çok sıcak ya, yoruldum burada. Hadi geliyor. Geliyor balık. Hadi geldi. Çektim. Yes be. Toplam sekiz tane balığım oldu. Çok güzel. Şimdi eve gidelim. Sakar'ı uyandıralım. Büyük bir ihtimal uyuyordur. Şuradan çıkalım. Şöyle hop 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 hop. Bu arada arkadaşlar yeni bir tane Instagram hesabı kurdum. Şu anda ekranda çıkıyor. Sizler de beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Hadi bakayım. on bin abone yapın beni. Sizlerle sohbet edeceğim. Bu ne lan? Ya yine mi köyün başına bir şey geldi? Ne oluyor lan? Allah Allah. Dur bakayım şuradaki köylüye sorayım. Ha bu Mahmut'a benziyor. Lan Mahmut, buradaki şey ne böyle?
Ana ben de bilmiyorum ki la.
Lan siz de hiçbir şey bilmiyorsunuz ha. Hiç sabahleyin görmediniz mi burada birilerini?
<laughs> Yo, gülmedi.
Sakar ne yapıyor? Uyuyor mu?
He, mışıl mışıl yiyor.
Mışıl mışıl uyuyor değil mi? Dur onun kafasına bir osturayım da görsün o. Sakar'ın yanına gidelim. Bu ne lan böyle? Kule gibi bir şey yapmışlar. Anam orada kamera da var. Ulan var ya kesin yine zengin fakir kulesi ha. Yemin ediyorum öyle bir şeye benziyor. Neyse Sakar'ı gidip uyandırayım. Bizim ev neredeydi? Burada bir yerde olacak. Aha burada. Ulan Sakar. Bakayım fosur fosur uyuyordur var ya. Ne olmuş lan bizim eve? Yatak almış kendine. Balık almış kendine. Bilgisayar almış kendine. Ulan Sakar.
Nami, Nami.
Aha rüya görüyor arkadaşlar. Durun bakayım dinleyelim neler diyor.
Namim benim, gezerim ben her gece gibi. Ne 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 ne.
Balıktan bahsediyor galiba arkadaşlar. Durun şimdi onun kafasına şey yapacağım. İyi izleyin bakın. Şöyle çiğ balığı atayım. Kokusu onu uyandırır. Heh. Ne yapıyorsun lan sen burada?
Ya uyuyordum.
Öğlen on iki buçuk oldu. Hala uyuyor musun sen?
He uyuyordum. İşlerimi hallettikten sonra uyuyordum.
Bu yatağı nereden aldın sen? Bizim yatağın oldu.
Ben yaptım.
Sen parayı nereden buldun Sakar bebek?
Ben yaptım, ben yaptım.
Bu yatağı sen yaptın.
He üstündekini görmüyor musun? Bunu yere almışım.
Aa doğru lan. Neyse şu balığı al bakayım oradan. Bize balık tuttum.
Yok yok, Nami bu benim, Nami'm, Nami'm.
Toplam sekiz tane.
Nami bu benim, olmaz.
Aa dur dur. Nami'yi de kızartacağım akşama. Şu Nami'yi alayım şuradan. Ha ha lan.
Eee, öldürürüm seni.
Ver o balığı. Ver onu da kızartacağım. Ver ver.
Ya Nami bu Nami lan, hatırlamıyor musun? Benim videolarımda vardı.
He hatırladım. Dur bakayım. Sandıktaki şu demir kılıcı alayım.
Nami.
Oltam kırılmak üzere Sakar. Elmalar kalsın. Şu kaskı da alayım. Bana bak.
Sen beni niye uyandırdın?
Dışarıda iki tane kule var. Bir tanesi topraktan, diğeri elmastan.
Ya saçmalama abi ya, ben uyuyorum ya. Allah Allah. Yine saçmalıyorum şeyler.
Ben saçmalıyorum mu? Gel bakayım dışarı, gel gel. Kalk gel gel. Arkadaşlar bana inanmıyor, görüyorsunuz değil mi? Ulan Sakar sen bilirsin, gelmezsen gelme.
Ya. Abi şey oldu.
Merdivenler koymuşlar.
Ana bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu, yalan mı söylüyormuşum?
Ya abi bunu sen yaptın yine değil mi? Hep sen yapıyorsun ya. Hep beni çağırırken bunlar karşıma geliyor beni.
Arkadaşlar balık tutuyordum, sizler gördünüz. Bak bana yalan söyleme Sakar. Bunu büyük bir ihtimal sen yaptın. O yatağı da sen yaptın, beni kandırıyorsun yine değil mi?
Ya yatağı yapabilirim ben bunu nasıl yapayım küçücük boyumla ya. Zaten çubuk kraker gibiyim.
Bilmiyorum da sen niye kavanozun içinde yürüyorsun? Kavanoz bebeğe benzedin iyice ha.
<laughs> Geliyorum geliyorum geliyorum, bekle beni.
Tamam git düzelt gel onu. Arkadaşlar bu arada sizler de hala Minecraft sitemizi bilmiyorsanız açıklama kısmında ve ekranda çıkıyor zaten. Yepyeni tişörtlerimiz var. Yakında sizler için tişörtleri giyeceğim arkadaşlar. Sizler de satın almayı unutmayın lütfen. Sizler için tasarladık. Çok da güzel oldu.
İzliyoruz.
Bir de Minecraft modlarını indirmek istiyorsanız o da sitemizde var. baydoktor nokta t v adresinden ulaşa... Yeter artık! Patates istemiyorum patates. Vallahi öldüreceğim seni. Gel buraya gel. Bunu
Açıklamalarda bunu bulursunuz. Abone ol resmi.
kuyuya atıyorum. İnşallah bulamazsın bunları.
Patates, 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 patates.
Arkadaşlar bunlara, bunlara girsek mi acaba ya? Ya büyük bir ihtimal ben bunlara kendim gireceğim.
Yok yok.
Sakar sen bu sefer gelme olur mu?
Ya Luna Park'a gidelim, Luna Park'a gidelim, Luna Park'a, Luna Park'a.
Sakar Luna Park'a gidelim de fakirlikten ağzımız kokuyor.
Yok yok yok.
Görmüyor musun? Balık tutuyorum gidip ya. Açlıktan bütün paraların hepsini gittim.
O, onu bulamayan var.
Arkadaşlar bu arada şunu söylemeyi unuttum. Sakar bebek gitti bütün paraları Bitcoin diye bir şeye bastı. Yemin ediyorum kafasını gözünü kıracağım. Bütün paramız gitti ya.
<laughs>
Gülüyor bir de, çok komik.
Ama o balığı bulamayanlar var.
Doğru söylüyorum, buna da şükür. Bana bak, hangisine girelim ilk başta?
Girmeyelim.
İyi sen gelmezsen gelme, ben fakirden başlıyorum valla. İnşallah başıma bir şey gelmez. Arkadaşlar burada sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Sen gidiyorsan ben de geliyorum.
Yorumlara da zengin versus fakir yazın. Hepsini büyük yazanlara kalp atacağım. Lan beni bekle, beni bekle. Allah'ım çıkıyor ya.
Allah! Abi burada kapı yok ki.
Kaç blok lan bu? Kapı yok mu? Aha var var, görmüyor musun kapıyı? Dur. Dur aşağı düşmeyelim dur. Dur. Kapı var burada dur.
Abi ben korkuyorum korkuyorum korkuyorum.
Aa! Hadi ölecektim. Ölecektim, aşağı düşüyordum. Sakar zıplayarak gir içeri. Ölme ölme. O kapıdan nasıl gireceğiz içeri? Dur dur şöyle zıplamamız lazım galiba. Ee, bloğum da yok.
Hadi zıplıyor.
Hop. Giremedim. Hayır öleceğim.
Dur kapıyı kıracağım, kapıyı kıracağım.
Sakar sen de ne? Kırma kapıyı, kırma kapıyı. Hayır. Atlamamız lazım oradan. Dur atlayacağım ben şimdi.
Aa!
Hop.
Aşağı düşürdüm beni.
Girdim. Aa! Sakar, Sakar içeride bir tane büyücü var. Beyaz gözlü bir şey. Git lan buradan. Git lan.
Öldür, öldür onu, öldür onu.
Öldürüyorum. Öldürüyorum, ölmüyor Sakar. Yardım et. Allah. Allah nereye geldik lan? Geber.
Geliyorum.
Geberteceğim seni. Gebermiyor Sakar bu. Vur kafasına.
Geber lan.
Vur. Aha öldürdük.
Gebertim.
Anam bu neydi lan? Aa kan var.
Oo, gözlük, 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 gözlük.
Burada ne yazıyor? The Rocky Horror Picture Show. Sakar burada İngilizce kötü bir şeyler yazıyor.
Ya belki güzel şey yazıyor ya.
Lan.
Nereden biliyor?
Ana. Gözlük var lan burada. Dur hele bir. Şu gözlükleri alabiliyoruz mu? Alamıyoruz bunu.
Allah.
Burada.
Ver gözlükleri.
Dur sandık buldum. Bu ne? Jungle. Anam iki tane bıçak buldum. Aha bunlar nasıl etler böyle?
Bebek.
Bir dakika.
Bıçak ver bana, bıçak ver.
Sakar etlere bak. Bu ne eti acaba? Arkadaşlar yorumlara yazın. Domuz eti olabilir. Ben bunu yemeyeceğim. Dur Sakar alsana şunları.
Allah!
Lan nereye gidiyorsun?
Elimi Seni bizi deli lava düşüyor.
Tutuyorum tutuyorum tutuyorum, gel. Ya manyak mısın? Niye aşağı iniyorsun? Dur etrafı inceleyelim önce. Bu ne lan böyle, odun falan var.
Bu ne?
Dur notlar var burada. Sakar bu seri katil olmasın?
Oha kaç tane adam öldürmüş.
Bilmiyorum, burada kaç tane not var böyle. Bir dakika, bunlar ne? Bunları aşağıda açacağım. İki tane de bıçak çıktı. Bıçaklara bak, bıçaklara.
Ver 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 onu bana ver ver ver.
Oo, elimdeki bıçaklara bakın arkadaşlar. Sakar'ı bunda keseceğim. Keseyim mi seni şimdi?
Patatesimi döverim.
Patatesle mi? Deneyelim mi Sakar?
Hayır hayır deneme deneme o bıçak ver bana bir tanesini.
Al ikisini de sen kullan. Ben kılıcımla mutluyum. Burada bir yer daha var. Dur aşağı ineceğim. Aa, Allah var. Aa, sandık var orada. Sandık var. Dur dur dur. Onu nasıl alacağız? Onu nasıl alacağız? Allah, o sandığı almamız lazım.
Ben alayım mı?
Nasıl alacağız onu? Sakar alamazsın. Aşağı lava düşersin. Dur bakayım.
Dur bekle deneyeceğim. Aa, aa.
Dur alma alma. Bir dakika alma. Aklıma bir taktik geldi. Arkadaşlar buradan bir tane toprak kıracağım.
Alamam alamam çok küçük.
Dur dur Sakar, aklıma bir taktik geldi. Bunu altımıza koyarsak düşmeyiz arkadaşlar. Ulan bura... Aa! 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 Tamam tamam tamam, yaptım yaptım. Açıyorum sandığı.
Ay sen de sen de al.
Sakar, senin bunları görmemen lazım. Oha!
Oy baş var baş var baş var.
Aldım hepsini ben, aldım. Çık çık, aldım hepsini. Düşme aşağıya. Hop.
Bana da ver bana da ver.
Uy. Sakar görüşürüz, sen burada kal. Ben buradan aşağı iniyorum arkadaşlar. Oha lan, ilk defa fakir yerinden bir sürü elmas çıktı. Bunları hemen.
Bana vermiyorsun ya. Bana da ver, ben de geldim yardıma.
Dur vereceğim. Önce bunları açalım. Bu ne? Bu ne? Bunların ne olduğunu biliyor musun?
Ejderha yumurtası.
Saçmalama Sakar, böyle ejderha yumurtası mı gördün? Ejderhalar yumurtlama... Aa, yumurtluyordu gerçi. Neyse arkadaşlar, yorumlara yazarsınız bunların. Aha kırılıyor la. Aha. Ulan ne?
Bu ne? Bir şey yazıyor üstünde.
Bilmiyorum, bunlar burada kalsın bakalım Sakar, belki işe yarar. Şöyle koyalım arkadaşlar.
Dur da aralıklı koy, aralıklı koy, aralıklı bak böyle.
Ayrı ayrı mı koyalım? Tamam. Hadi gel sıra diğerinde. Oğlum zengin olduk lan. Bir sürü elmas çıktı. Al sana da bunları vereyim.
Ya dur dur, buradan zengin oluyorsak buradan ne olacak?
Bilmiyorum, buradan var ya tüm köyden kurtuluruz. Allah arkadaşlar, bu arada kendimize yeni bir tane şehir yapmayı düşünüyoruz. Sizler de yorumlarda belirtirsiniz. Hadi çıkalım. Ya beni bekle ya, beni bekle.
Ay, aa, bana burada.
Aşağı attım. <laughs> Allah al. Bak ya.
<laughs>
Bana bak, kamera var, dikkatli ol.
Abi kameraya selam vereceğim.
Sakar saçmalama, gözünü seveyim ya. Aç kapıyı, aç kapıyı. Girelim, ne oluyorsa olsun, aç kapıyı. Geldim geldim gel. Aa, buralar buralar. Allah, Azrail'e benziyor. Elindekilere bak Sakar. Sen kaç. Öldü lan.
Aa, öldü. Bu nasıl Azrail böyle?
Ana bunlar ne lan? O silahlara bak. Oha dur.
Oha kocaman kocaman.
Sakar. Sakar senin boyun kadar silahın var.
O zaman elinde A V M var onun.
Baksana şunu arkadaşlar.
Oha o ne?
Sakar'ım. Bilmiyorum bu ne la böyle. Dur burada bir sandık var bekle. Silahları sonra deneriz.
İnanılmaz bir silah bulduk.
Bu açılmıyor ya of. Sakar burada da bir geçit var dur. Anam aşağıda bir sürü şey var. Sakar. Aa, aa, bunlar ne böyle?
Aa, yanılmaz bir şey zannettim.
Sakar. Dur dur dur. Silahları kullanacağım dur. İlk başta bir tanesini. Hop geberin lan. Oha geberttim bir tanesini.
Öldü.
Dur diğerlerini de deneyeyim. Bir de bunu deneyelim. Oo!
Aa!
Geberin lan geberin.
Ben ölüyorum, ben ölüyorum.
Sakar dur. Kılıçla öldüreceğim. Bırakın lan Sakar'ın peşini. Bırakın bırakın. Allah Allah Allah. Ay ay etrafı patlattım hep. Aha bunlar öldü.
Abi buraya patlat. Çıkamıyorum.
Öldürdüm. Dur patlatıyorum. Geri çekil geri çekil. Çık oradan geri çekil.
Çekildi.
Hop. Huu. Anam patlattım. Aa Sakar sandıktan şeyler çıktı. Platinum, mekanik paket, lockpick. Aa bunları hatırlıyorum. Bu sandığı bununla açacağız. Bir dakika.
Şimdi söz Nugger'ın yeni transferi kaymak ve çikolatalı'da.
Arkadaşlar.
Sandık var mıydı ki yukarıda?
Aa, yukarı nasıl çıkacağız? Dur dur. Bloklardan yukarı çıkarız. Buradan blok toplayalım birazcık. Kaç bloğum var?
Aa, bende şu anda dört tane var.
Şöyle yapalım. Bir, iki, üç. Elmas bloğunu da koydum. Bir tane daha buldum. Oraya nasıl çıkacağız? Dur beni bekle, beni bekle. Ya of Sakar ya. Buradan da şöyle yapayım.
Hayır.
Ben çıkamıyorum. Ben burada kaldım. Dur toprak kırayım.
Hadi gel gel gel. Toprak kır, toprak kır.
Dur geliyorum. Lan Sakar yine beni beklemedi ya. Bekle geliyorum.
Ya abi ya beklemede değil bekliyorum işte. Yok merdivendeyim.
Hop hop. Tamam çıktım.
Hadi gel.
Seni... <laughs> Bir tane daha vurayım mı? Bir tane daha vurayım mı?
Eee burada sandık yok.
Sakar sandık değil. Şunu açacağız galiba.
Arkadaşlar devam edelim.
Şunları alsana bir. Bir dakika iki tane daha var. Şunları şuraya koyayım. Bunları bununla açacağız galiba.
Aç öyle.
Evde konser var.
Aa bunlar zormuş. Anam vallahi zor.
Aa ben bunu nasıl yapacağım?
Arkadaşlar devam edelim.
Ben yapıyorum öğrendim. Şu galiba olmadı. Bu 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 olmadı. Bu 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 olmadı. Arkadaşlar. Hop hop hop.
Oha abi araba eşyaları çıktı.
Dur Sakar bekle. Aha bir. Açtım açtım. Aa bana da çıktı. Turbo çıktı bana. Bir de transmission çıktı.
Dur dur şunu açıyorum şunu açıyorum.
Oha. Sen bunu aç sana silah vereceğim. Söz lan Sakar. Arkadaşlar bakın nasıl bir yerdeyiz görüyor musunuz? Allah silah içime girmiş. Bir dakika şunu düzelteyim. Heh, düzeldi şimdi. Durun bakayım sniper'la bir tane köylü avlayacağım. Köylü kafandan vuracağım seni.
Abi açtım. Açtım açtım açtım.
Oo Sakar köylüleri uzaktan patlatıyorum.
Buraya bak ya abi ya abi ya ya Beni bıraktı ya.
Geberin lan. Neyse silahın biraz şeyi fazlaymış.
Al.
Aha ne çıktı? Oo bir dakika bir dakika ne bunlar? Bronz nitro. Sakar bir sürü şey bulmuşsun.
Evet hepsini almıştım ben bak bunlardan daha çok var.
Al sana silah sözüm vardı. Al silah sözüm vardı sana.
Ya bunu ne gidiyor git ya.
<laughs> Kaçın! Allah öleceğim. Allah arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Gel ya buraya ya.
Video hoşunuza gittiyse video aşağıdan beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Beni.
Sizleri çok ama çok seviyorum. Bu arada dediğim gibi Instagram'ımı da